Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay Avcı. Bugün çok önemli bir etkinlikte yer alacağız ve birbirinden önemli firmalarla röportaj yapacağız. Aralarında Altınay Savunma Teknolojileri Grubu ve Pavo Group gibi çok önemli firmalardan çok önemli isimlerle röportaj yapacağız. Peki bu etkinliğin ismi ne? Bu etkinliğin ismi birinci Savtech Günleri. Bu etkinlikte yaklaşık otuza yakın savunma sanayi firması ve birbirinden önemli konuşmacılarla Gebze Teknik Üniversitesi S E S Kulübü sizlerle birlikte olacak. Yavaştan röportajlara geçelim. Bakalım firmalara neler sormuşum. Ama onun öncesinde bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Siz buradan mezun olup gelip çalışacak arkadaşlar sizlersiniz.
Gençler, hepinizle gurur duyuyorum. Harikasınız.
Gerçek zamanlı işletim sistemleri konusunda bilginiz olursa bu çok önemli.
Yani Gebze Teknik Üniversitesi çok kıymetli ve önemli bir okul. Bizim ekibimizde çalışan arkadaşlarımız da var.
Evet. Evet, şimdi yanımda Pavo Grup'tan Murat Bey var. Murat Bey'e etkinlikle alakalı birkaç soru yönelteceğiz. Hem de Pavo Grup'un ne olduğu, faaliyetlerine dair sorular yönelteceğiz. Kendisi de bizi kırmadı. Çok teşekkür ederim. Hani bu davetime icabet ettiğiniz için. Pavo Grup nedir? Faaliyetleri nelerdir?
Pavo Grup birçok firmadan oluşan bir şirketler grubudur. Elektronik, haberleşme ve yazılım alanında faaliyet gösteren birçok firmanın Türkiye'nin de en büyük firmalarından birisidir.
Peki elektronik gömülü sistemler alanında herhangi bir faaliyetiniz var mı?
Tabii tabii elektronik gömülü sistemler, mekanik tasarımlar, haberleşme sistemleri, uçak haberleşmesi, gemi haberleşmesi, aklınıza gelebilecek her türlü haberleşme sistemleri, özellikle G S M sistemlerinde de birçok faaliyetimiz bulunmakta, ürünlerimizde bulunmakta.
Hı hı. Burada bayağı bir grup görüyorum.
Evet.
Pavotek, Interpro, P-Networks, Panot. Yani bu hani şöyle söyleyeyim, bir üniversite öğrencisi olarak, bir elektronik mühendisliği öğrencisi olarak bunların hepsinin kendi imkanlarımıza, yani yerli ve milli imkanlarla olması gerçekten efsane bir şey.
Evet. Özellikle Pavotek bir okul gibi, bir üniversite gibi bir yerde. Yani bir öğrenci için bir üniversite gibi.
Gerçekten. Hatta şöyle bir şey biliyorum ben, hani üniversitenizden de bazı takımların sponsoru olduğunuzu biliyorum. Bu da efsane bir şey yani.
Evet. Evet, son Teknofest'te de üç takıma sponsor olmuştuk.
Yani gerçekten çok güzel bir şey.
Oyuncu takımı var, Otonom var. Çok hoşumuza gidiyor takımlara sponsor olmak çünkü yerli ürünler üretiliyor arkadaşlar. Bir inovatif işlemler yapılıyor.
Tabii ki kesinlikle.
Bizim de zaten en çok istediğimiz şey bu, yerli muadillerin, bütün ürünlerin muadillerinin artık Türkiye'de yapılması.
Kesinlikle. Peki hani Pavotek'in ve Pavo Grubun bu etkinlikte yer alması da gerçekten çok güzel bir şey. Tanıtım anlamında da gerçekten çok iyi işler başarıyorsunuz. Ben şeyi soracağım. Yani bu etkinliğe dair görüşleriniz nelerdir?
Bu etkinliğe dair görüşüm şu, bunu devam ettirelim. Çünkü bizim çok hoşumuza gidiyor sizlerle tanışmak. Yani <laughs> yani bizim firmamız artık siz buradan mezun olup gelip çalışacak arkadaşlar sizlersiniz.
Bizim de hoşumuza gidiyor. <laughs>
Bu ülkenin savunma sanayisindeki en önemli insanlar sizlersiniz.
Tam o konuda ben şeyi soracağım. Staj fırsatlarına dair bir bilgilendirme yapabilirseniz.
Tabii yapabiliriz. Dilediğiniz zaman bize staj başvurusunda bulunabilirsiniz. Hani sizin okulunuzdan aldığınız izin ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta ya da dördüncü sınıfta bizi çok fazla bağlamıyor. Bize istediğiniz zaman başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz çok fazla stajyer alıyoruz. Ve çok da seviyoruz stajyer arkadaşlarla çalışmayı.
Evet, duyuyorum. Gerçekten efsane bir şey.
E, kendilerine de çok rahat bir çalışma ortamı veriyoruz. Örneğin biz bir haberleşme için veya elektronik bölümü için staja başvurduğunuzda sizin çalışmak istediğiniz alana yönlendiriyoruz sizi.
Hı hı.
Orada staj yapmanızı sağlıyoruz.
Yani öğrenim için çok iyi bu arada. Ben hani üniversitemizde de çok fazla bu şekilde Pavotek'te veya Pavo Grup'ta çalışan veya staj yapan arkadaşlarımı da görüyorum.
Hı hı. Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben aynı zamanda konuşmanız için, bilgilendirmeniz için de çok teşekkür ederim. Pavotek, yani Pavo Grubu gerçekten seviyoruz.
Ben teşekkür ederim size.
Çok sağ olun. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Arkadaşlar devam ettirin böyle etkinlikleri. Gerçekten çok hoşumuza gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Abone olsunlar mı?
Tabii kesinlikle abone olun, takip edin arkadaşlar.
<laughs> Sağ olun. Evet, şimdi yanımda Altınay Savunma Teknolojilerinden Murat Bey var. Murat Bey'e teklifimi kırmadığı için çok teşekkür ederim. Altınay hakkında bir takım sorular soracağım size şimdi. Altınay'ın faaliyetleri nelerdir? Bilgi verebilirseniz çok sevinirim.
Altınay deyince tabii çok geniş bir yelpazede çalışan çeşitli şirketlerden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Kuruluşu itibariyle robotik otomasyon alanında çalışan ve hala bu çalışmalarına devam eden, daha sonra çalışmalarını savunma ve elektromobilite dediğimiz bu elektrikli araç teknolojilerine doğru genişletmiş bir şirketler grubu. Biz bugün Gebze Teknik Üniversitesi'nde Altınay Savunma grubunu temsilen bulunuyoruz. Bu şemsiye altında Altınay Savunma Teknolojileri isimli bir şirketimiz var. Bununla beraber TUSAŞ'ta ortaklık yaptığımız Tağaç Havacılık Teknolojileri ve yine Aselsan'la ortak olarak kurduğumuz Dasal Havacılık Teknolojileri isimli şirketlerimiz bulunuyor. Burada savunma sanayindeki çeşitli sistem, alt sistem ve platformların geliştirilmesi amacıyla faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Hı. Bu arada ben Altınay çok köklü bir firma grubu olduğu için şunu çok merak ediyorum. Şimdi üniversitede bulunduğumuz için arkadaşlarımıza staj imkanları vesaire bu konuda bir bilgilendirme yaparsanız çok sevinirim.
Staj imkanları konusunda imkanlarımız el verdiği ölçüde öğrencileri desteklemeye gayret ediyoruz.
Hı hı.
Kısa dönem ve uzun dönem staj imkanları sunuyoruz arkadaşlarımıza. Çok farklı disiplinlerden mühendis adaylarına iş hayatında karşılaşacakları problemleri deneyimlemeleri, kendilerini geliştirmeleri ve bizim projelerimize de katkıda bulunabilmeleri için imkan vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda üniversitelerin çeşitli bölümlerinden stajyer arkadaşlarımızı kabul ediyoruz. Her türlü fonksiyonda staj imkanları sağlayarak imkanlarımız el verdiği ölçüde arkadaşlarımızın gelişimlerine destek olmaya gayret ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bir de şunu soracağım. Gebze Teknik Üniversitesi Ses Kulübü'nün Savtech etkinliğindeyiz. Bu etkinliğe dair görüşleriniz nelerdir Murat Bey?
Şimdi bir kere uzun zaman sonra tekrar bir üniversitede olmak benim için çok keyifli.
Kesinlikle.
Ee, uzun bir öğrencilik dönemi geçirdiğim için üniversitede, üniversitenin atmosferini, gençlerle bir araya gelmeyi, işte buradaki havayı teneffüs etmeyi özlemişiz. Tabii Gebze Teknik Üniversitesi'nde çok güzel bir kampüsü var.
Evet, kesinlikle.
Ee, bu alanın içerisinde olmak da ayrı bir keyif. E, bize enerji verdi. Yani dileğim o ki bir daha böyle bir uzun süre uzakta kalacağımız, okullardan ayrı kalacağımız bir dönem yaşamayız.
<laughs> Ben şöyle söyleyeyim, burayı umarım son gelişiniz olmaz. Benim ricamı da kırmadığınız için Bu arkadaşlarımızı bilgilendirdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Yani Gebze Teknik Üniversitesi çok kıymetli ve önemli bir okul. Bizim ekibimizde çalışan arkadaşlarımız da var.
Evet.
Daha önce program yönetimi tarafında beraber çalıştığım arkadaşlarım da oldu. Hala devam ediyorlar çalışmaya. Birlikte çalıştığımız arkadaşların akademik yetkinliklerinin üst düzeyde olduğunu gördük. O açıdan hani bizim için burada olmak bize, benim de ilk gelişim değil, umarım sonunda olmaz.
Ha, <laughs> bu, bu bilgi bilmiyordum orada.
Daha önce de çeşitli etkinliklerde işte konuşmacı, katılımcı, akademisyenlerle işbirliği gibi konular için ara ara geldiğimiz bir yerde. Sadece pandemi ayağımızı kesmiş oldu. Tekrar dönmüş olmak o açıdan mutluluk verici.
Sahalara geri döndünüz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Yanımda etkinliği düzenleyen Savtech Komitesi'nin başkanı Furkan arkadaşım var. Furkan, biraz etkinlikten bahset bize ya.
Merhaba Berkay.
Ha?
Çok teşekkür ederim böyle bir çekim yaptığım için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle Savtech Komitesi olarak Ağustos ayında kurulduk ve burada amacımız çeşitli savunma sanayi firmalarını öğrencilerle buluşturabilmekte. Bildiğiniz gibi ülkemizde savunma sanayi sektörü gittikçe gelişen ve büyüyen bir sektör. Ülkemiz bundan yirmi sene önce satın alan ülke konumundayken şimdi satan, yani ihraç eden ülke konumuna geliyor. Bizim de bu etkinlikteki amacımız çeşitli firmaları, her sektörden firmayı etkinliğimize davet ettik. Öğrenci arkadaşlarımızın da yüksek isteğiyle gelecekte daha fazla firma ve daha fazla sektörü de dahil ederek çok daha büyük etkinlikler yapmayı amaçlıyoruz.
Evet, şimdi Repkon'dan Acar Bey ile Ebru Hanım var. Kendilerine bir ricada bulundum. Hem Savtech etkinliğine geldikleri için çok teşekkür ederim. Hem de benim ricamı kırmadıkları için gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya katılmanız ve hani öğrenci arkadaşlarım ve benim sorularımı cevaplamanız gerçekten efsane bir olay. Repkon firması nedir? Faaliyetleri nelerdir?
Repkon firması bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş yüzde yüz Ar-Ge firmasıyız. Daha çok savunma sanayi ve havacılık üzerine makine imalatı ve ürün üretimi ile ilgili çalışıyoruz. Parça üretimi ile ilgili çalışıyoruz.
Hı hı.
Yapmış olduğumuz ürünler tamamen tasarımı, üretimi, montajı her şeyi bize ait ve çok ciddi anlamda genç bir kadromuz var, mühendis kadromuz var.
Aslında bunu vurgulamak lazım çünkü ben de hani genç bir <laughs> elektronik mühendisliği öğrencisi olarak bir tık böyle gerçekten sevindim hani genç bir kadro olmasına.
Evet.
Ben hazır tam böyle gençlere değinmişken hani bu etkinliği de düzenleyen genç bir kadro olduğu için bu etkinlik hakkında düşünceleriniz neler?
Ee, bir kere hani bu Savtech etkinliği zannediyorum ilk defa yapıldı burada.
Evet, ilk defa yapılıyor.
Bu tip etkinlikler hem öğrenciler için hem şirketler için biz fırsat olarak görüyoruz açıkçası. Hepsine de katılmaya çalışıyoruz sürekli olarak.
Süper bir.
Acar Bey'in de bahsettiği gibi bir Ar-Ge merkeziyiz. Dolayısıyla çok genç de bir kadromuz var. Çok da ciddi kariyer olanakları da sunuyoruz. Mesela işte mesleki alan stajları için burada bilgiler verdik birçok arkadaşımıza.
Çok iyi.
Özellikle aday mühendislik kadrolarımızla ilgili, aday mühendislik programlarımızla ilgili bilgiler verdik. Bu anlamda hepsinin hani başvurularını, teknik mülakatlarını, İ K mülakatlarını keyifle gerçekleştiriyoruz.
Gerçekten çok güzel.
Ve açıkçası bunu da bir fırsat olarak görüyoruz. İki tarafın da kazandığı bir program haline getirdik.
Gelen bir aday mühendisi tamamıyla kişisel gelişimiyle, e, teknik ve mesleki gelişimiyle komple bir ele alıp e, sonrasında kendisine potansiyel insan kaynağı gözüyle bakabildiğimiz bir program haline getirdik. Dolayısıyla dediğim gibi iki taraf için de e, kazançlı bir durum haline geliyor.
Gerçekten avantajlı. Ya ben şöyle söyleyeyim, zaten bu soruyu soracaktım ama ben sormadan siz cevapladınız. Bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Hani genellikle üniversite öğrencileri ve özellikle mühendislik öğrencileri zaten staj bulmada zorluk yaşıyorlar. Ama Repkon firmasının hani bu avantajlarının olması gerçekten efsane bir durum. Ben kısa da şeyi soracağım. Gebze Teknik Üniversitesi'ne ilk gelişiniz mi?
Benim ilk gelişim değil, e, kızım için tanıtım günlerine gelmiştim.
Aa, süper.
E, artı e, bu okuldan çok da fazla başvuru da alıyoruz açıkçası.
Gerçekten çok iyi ya.
Öğrenci e, profilinin de çok kaliteli olduğunu düşündüğüm bir okul. Tamamen hani doğa dostu da e, bir kampüsünüz var.
Kesin.
Gerçekten güzel. O da öğrenci olmak isterdim.
Ben de açıkçası <laughs> o konuda çok mutluyum. Ben gerçekten teşekkür ederim. Acar Bey, Ebru Hanım, gerçekten sorularımı cevapladınız ve hani bu etkinliğe gelmeniz, stand kurması.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu arada stand efsane. Gerçekten çok güzel olmuş. Hediyeler de çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Evet, şimdi yanımda Dalgakıran firmasından insan kaynakları uzmanı İrem Hanım var. İrem Hanım'a gerçekten çok teşekkür ederiz. Ben şimdi Dalgakıran grubunun faaliyetine dair bir soru sormak istiyorum. Dalga Kıran grubunun faaliyetleri nelerdir?
Tabii ki. Şöyle, Dalgakıran altmış beş yıllık bir firma.
Hı hı.
Kompresör üretimi gerçekleştiriyor. Ürettiği ürünün yüzde yetmiş yedisini ihraç ediyor. yüz otuzdan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyor ve dediğim gibi kompresör üretimi yapmasının yanında aynı zamanda bunun satışından sonra servis imkanı da sunuyor.
Gerçekten hani şöyle söyleyeyim, çok köklü bir firma olduğunu zaten araştırma yapmıştım ben bu arada öncesinde.
Hı hı.
Çok köklü bir firma olunca insan bir etkileniyor gerçekten. Ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi hem de aynı zamanda bir insan kaynakları uzmanıyla konuşuyorum şu anda.
Evet.
Öğrenciler de şimdi hani bu staj fırsatlarını merak ediyorlardı. Dalgakıran grubu olarak staj fırsatları konusunda ne bilgi verebilirsiniz?
Biz şöyle yaz dönemi, kış dönemi de dahil olacak şekilde stajyer alımlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı.
Genelde Mayıs ayında açılıyor dönemimiz.
Mayıs ayı.
Birçok departmanımıza stajyer alımı sağlıyoruz. Yoğunluklu üçüncü ve dördüncü sınıfları konumlandırıyoruz. Çünkü tabii ki üçüncü sınıftan sonra, mezun olduktan sonra dördüncü sınıfın o ders programı daha hafif olduğu için daha sonrasında part-time çalışma gerçekleştirilebiliyor ya da dördüncü sınıf olan öğrencilerimize mezun olduktan sonra değerlendirme fırsatımız ve konumlandırma fırsatımız oluyor ki iki bin yirmi bir yılı pandemi dönemi olmasına rağmen biz stajyer konumlandırıp daha sonra bünyemize dahil ettiğimiz stajyerlerimiz de oldu.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Bu noktada sadece üçüncü ve dördüncü sınıf olarak kendimizi sınırlandırmıyoruz. İkinci sınıf öğrencileri de konumlandırıyoruz.
İkinci sınıf olarak <laughs> ben mutlu oldum şu an.
<laughs> Evet. Yani ikinci sınıf öğrencileri de konumlandırdığımız oluyor. Çünkü burada aslında en büyük etken Stajyerin, öğrencinin isteği, hevesi, gerçekten bakış açısı bizler için önemli.
Evet.
Dolayısıyla ikinci sınıf öğrencide konumlandırdığımız oluyor tabii ki.
Gerçekten efsane. Ben buna çok sevindim bu arada. İkinci sınıf olarak acaba dedim yani. <laughs> Evet.
<laughs> Yok yok, evet. Buradaki arkadaşlarımıza da anlattık zaten.
Evet, ben şeyi soracağım. Abone olsunlar mı kanala?
Tabii ki.
<laughs> Beğensinler mi?
Ben de ben de aboneyim.
Evet, artık bu arada abone oldum.
<laughs> Artık aboneyim.
Evet.
Abone olup videomuzu da beğensinler.
Evet, birinci Savtech günlerinde birbirinden önemli firmalarla ve isimlerle sorularımıza cevap aradık. Bence çok etkili bir etkinlikti açıkçası. Ve şöyle söyleyeyim, yaklaşık otuza yakın firmanın ve o firmaların önemli isimlerinin katıldığı bu etkinlik bence gerçekten çok güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.